Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur saman içinde küçük bir at varmış. Küçük atın adı Naz'mış. Naz, ders çalışmayı, kitap okumayı ve araştırma yapmayı çok severmiş. Diğer taylar ve yavru hayvanlar onun bu hali ile dalga geçer ve bu yaptığının fazla olduğunu söylermiş. Fakat Naz kimseyi dinlemez her gün daha çok çalışır daha çok kitap okurmuş. Günlerden bir gün Naz okuldan çıkmış eve doğru gidiyormuş. Yolda arkadaşları ile karşılaşmış. Yavru taylar onu yanlarına oyun oynamaya çağırmış. Ama Naz onların teklifini geri çevirmiş, çok ödevim var başka zaman oynarız, demiş. Bunu duyan taylar onunla alay etmiş, kitap okumaktan dört göz olacaksın, demişler. Naz onlara hiç aldırmamış, gözlerim bozulacaksa çok okumaktan bozulsun, deyip eve gitmiş. Eve gittiğinde hemen ödevlerini yapmış kitabını okumuş. Naz için günler bu şekilde ilerlemeye devam etmiş. Derslerini yapıyor, boş zamanlarında kitaplarını okuyormuş. En sevdiği kitaplar da tarih kitaplarıymış. Geçmişte yaşanmış olaylar Naz'ın dikkatini çekiyormuş. Birkaç zaman sonra ormanda bir haber duyulmaya başlanmış. Başka bir ormandan tanımadıkları hayvanlar gelecek ve ellerindeki bütün yiyecekleri, erzakları alacakmış. Bunu duyan hayvanlar toplanıp bir plan yapmaya başlamışlar. Ama ne konuşurlarsa konuşsunlar bir türlü karara varamamışlar. En sonunda Naz, cesaretini toplamış ve tarih kitaplarından okuduğu eski teknikleri anlatmış. Bütün hayvanların aklına bu fikirler yatmış. Ormanları için Naz birçok taktik vermiş, plan yapmış, tuzaklar kurmuş. Bunların hepsini okuduğu kitaplar sayesinde yapmış. Ormanın kurtarıcısı Küçük Tay Naz olmuş. O günden sonra herkes onun yolunda gitmeye karar vermiş. Bütün hayvanlar boş zamanlarında kitap okumaya, kendilerini geliştirmeye başlamış. Masal da burada bitmiş.